Metin2 TR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Epsiz serimizin 10. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm özel bir de çekilişimiz var. Bir kişiye 450 ep, bir kişiye 180 ep veriyoruz. Çekilişe katılmak için şartlar sadece kanala abone olup yorumlar kısmına size ulaşabileceğim herhangi bir adres bırakmanız. Marmara'da oynayanlar oyun hesabının adını da bırakabilir veya hiçbir şey bırakmak istemiyorsanız sadece katılıyorum yazın. Ama kazanırsanız mutlaka bana Instagram'dan kendiniz ulaşın. Instagram adresim kanalın bannerında mevcut. Dediğim gibi tek şart kanala abone olup bir de katılıyorum yazıp size ulaşabileceğim herhangi bir adres bırakmanız. Bu arada app'ler app'in kodu olarak verilecek her zamanki gibi. Yılbaşını özel birkaç defa daha böyle çekiliş yapacağım ufak tefek. Bu da bizim kanala hediyemiz olsun. Haydi o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Videomuza sürgünde biriktirdiğimiz demir sandık, demir kutuları açarak başlayabiliriz. Daha doğrusu topladığımız, ayıptır söylemesi dün gece birkaç saat daha çöpçülük yaptım. Ama bak işimize yaradı. Zaten şamanda da var şu an sürgünde şaman. Birikiyor. Ay ışığı define sandığı olduğunda da kullanırız. Şimdi şaman 10 saatte bir level alıyor. Buradan bir eldiven çıkartırsam ben katta hem hesap kasarım ama çıksın eldiven. Eldiven istiyoruz kanka. Katta hem hesap kasarız abi. Hem de okey kart seti kasarız. 30 dakikalık üste giden mi çıktı yani, bu mu? Gerçekten mi? Kutsama küresi falan verdin de. Hem okey kart seti kasarız dedim. Hem de hesap kasarız. Şamana en azından bir yüzük çıkartıp kırmızı slotların olduğu bir odaya atabilirsek iyi olacak. Yanımıza 3 tane metin taşı çağırdım. Onlardan bu arada 90'lık geliyor muydu bilmiyordum. Belki gelir diye. Madem çağırdık keselim ya. 2 tane 55'lik, bir tane 75'lik, hepsinden drop alırız herhalde. Üçüne birden vurabiliyoruz mu? Çok iyi. <laughs> Tam nokta atışı yapmışız. İyi iyi. Buradan da art 4 savunma taşı düşürdük. Beceri kitabı 75'likten atmadı. Atmıyordu herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Taş attı sadece. İyi güzel. Bir tane art 4 taş aldık. 6 tane hesabımızı kata getirdim. Ben şimdi bunları 40. seviye atacağım. Pelerinimiz azmış bu arada. Yani okey kart seti zaten kasamayız. Paramız da kısıtlı. Hatta yok, 24'ten paramız var. Satılacak itemler var. Şöyle bir zırhımız var. Buna efsun kullanmak istiyorum. Hesaplarımızı bir 40. seviyeye getirelim. Ardından efsunlarını beraber atarız. Hesaplar neredeyse 38. seviyeye gelmek üzere ama az önce aşağıdan duyuru geçtiler. Teknik bir sebepten ötürü saat 3'te oyun bakıma alınacakmış. Yaklaşık 7 dakika falan kalmış. Yapacak bir şey yok. Ben şunları bir 38 yapayım. Bakımdan sonra 40 yapar, efsunları kullanırız. Oyun daha yeni bakımdan çıktı. Ben de hemen girdim, hesapları 40'a attım. Efsunlarını kullanabiliriz. Artık güzel bir efsun istiyoruz be kardeşim. Yani bu sefer de bir şey yakalayamazsak artık hesap falan kasmayacağım. 10 şimşek, 10 rüzgar, 2000 EP. 2 de CP absorbesi var. İşte bunları 15 verseydin ya be güzel kardeşim. Çok iyi bak. 15 ateş, 15 ateş. Bak ninja zırhında 15 ateş satılabilir. Ben bir pazar hesabına gireyim bakayım. Çünkü bunun düzleri 2 won ya. Değişmelikleri falan 2 won. Ben bunu 1 won'dan aldım. 5 efsun yaptım. Baktım fiyatlarına. Artı 3 artı 4 taşları falan 2 won 20 M. O yüzden değmez. Mutlaka yanında bir tane daha güzel efsun olması gerekiyor. Şöyle bir tane yapıştırdım. Hiçbir şey gelmedi. 10 şimşek. Bak o ilk gelen efsun çok iyiydi de işte. Bir diğer hesabımıza geçtik. Devam ediyoruz hemen. 15 rüzgar 2000 EP. Tamam bu bak bu kesin satılır ya. Bu çok güzel fiyattan satılır hatta. Tamam bu güzel yani. Daha efsunumuzda kaldı ama paramız yok. Elimize para geçince biz de alır efsunlarız. Ya da KDP'ye falan da atabiliriz, bilmiyorum. Abi pazar çarından bir girin bakayım dedim fiyatlara. 80M'den adam öyle bir zırh koymuş ki 5 efsun artı 4 taşlı. Yani şunu bu şekilde al 2 won at çekerler ha. Ulan bakayım hatta belki çekilmiştir. Yok duruyor. 71M para var. Diğer hesaptan bir 10M yetiştirebilirsem alacağım hemen bunu. Hadi inşallah duruyordur ya. Seviye 34-34'tü sanırım. Nesne seviyesi de 9. Biraz donuyor. Ölümcül plaka lan. <laughs> Satıldı sandım bir ara, tweet diyordum. Ninja'ya geç. Vallahi duruyor bak, çek tamam. Şuradan var ya 1 won karımız var. Hatta 1.5 won bile diyebiliriz. Ya bakın şuraya abi, artı 3 taşları falan değişmelikler zaten o paralarda. Çok güzel. Buna bir de Efsun atar, Efsun yakalarsak tadından yenmez. Hadi şuna güzel de bir Efsun yakalayalım be. 2000 1000 EP'miş be. 2000 EP 6 şimşek sandım bir ara. 30 STR başka hiçbir şey yok. Sonuncusunu atıyorum. 6 ateş 1.5K EP 10 büyü. Güzel bir Efsun gelecek, bunu hissediyorum. Son iki hesabımız artık. Bir tane atalım beraber. Hiçbir şey gelmedi. Çiftel, ok, çam, bıçak. Bu nasıl bir Efsun be? Hepsi tam oran olsa var ya dağıtırız ortalığı. Bunda da hiçbir şey gelmedi. Bir hesabımız daha var. Hatta bir iki hesabımız daha olabilir. Her defasında kayıt açmayayım. Güzel bir şey yakalarsak gösteririm dedim. Maalesef yakalayamadık. Bu da son iki efsunumuz artık. 1000 EP 4 çiftel. Sonuncusunu da şöyle attım. Bakmadım. Ne geldi? 1.5K EP 15 yelpaze 10 CP absorbe. Bir şey yakalayamadık ama hiç önemli değil. Bunu bu haliyle de 2.5 vana falan satacağımızı düşünüyorum ben. Şaman da 77. seviyeye geldi. Oyun bakıma girince şehire atmış herhalde. Güzel bir okey kart seti topladık. Çiçeklerimiz falan da var. Mamalar da var arka sayfada. Hesabı bir aşağı indirelim. Hem biyoloğunu falan vereyim ben. Hem de bu itemleri hesabımıza aktaralım. Bir de yüzük çıkartabilirsek şansımızı deneyip tekrar geliriz. Dünden bugüne elimize 20 tane gümüş okey sandığı geçmiş. Artık bir yüzük istiyoruz. Yank. Şöyle devam edelim. Yank. Yank verme gözünü seveyim ya. Bari kor ver be kardeşim. Hız iksiri istiri diye şöyle hızlı bir şekilde açıyorum. Maalesef gene yüzük alamadık. Soylu koru aç. Yontulmuş Ender Onyx. Deneyebiliyor muyuz bir şey? Gene hiçbir şey deneyemiyoruz. Yontulmuşta da hiçbir şey yok. Maalesef bugün de yüzüksüz gideceğiz sürgüne. Elimize geçtikçe biriktirdikçe açarız tekrar. Hesabımız 78,5 oldu arkadaşlar. Potumuz bitti. Envanterimiz de doldu sayılır. Bayağı bir cennetin gözü bilezik topladım bu arada. Aşağıya da indirdim. Hesabı bir aşağı indirelim. Potunu falan alalım. Biraz artık balık da almak istiyorum. Yüzük de çıkarmamız lazım. Hızlandırmamız lazım açıkçası hesabın kasımını.
Şimdi bir artı basma denemesi yapacağız. Elimizde neredeyse 2 envanter cennetin gözü bilezik artı 4 var. Ve bu sefer öyle aman aman masraf etmedik. Çünkü bilezikleri zaten sürgünden indirdik. Artı basma malzemelerinde elimizde biraz vardı. Biraz da takviye yaptık. Ama para tutan sadece şu beyaz inci oldu. Bir 45-50 M beyaz inci ile beraber verdik diyebiliriz. 20 M de bu hesabı aktardım. Bu sefer bizim hesaplarla denemeyeceğim. Bizim hesaplar gudubet abi. Bir tane hesap oluşturdum. Adı da 9 cennet. İnşallah adı gibi bize bir tane cennet bilezik verecek 9. Artık 5'e ne kadar geçti, 6'ya ne kadar geçti her defasında göstereceğim. Tek tek göstermeye gerek yok. Toplamda bir envanter artı 5 seviyesine geçti. Bu da geçerse toplamda 28 tane artı 6 yapmayı başaracağız. Ama maalesef 27 tane artı 6 oldu. Artı 7'ye daha iyi geçti gibi. Yani 27 tanenin şu an 15 tanesi artı 7 oldu. Bu da olursa 16 tanesi artı 7 oluyor bu arada. Maalesef bu yandı. Artık 8'e beraber deneyebiliriz. İlkini 8 vermesi çok önemli. Moralimiz düzelsin. Çok güzel. Bir tane 8 aldık. Bu arada 8 az çıkarsa 9'a denemeyip 8'de satabiliriz. İkinciyi yaktı. Hemen üçüncüyü hızlı bir şekilde. Çok da beklemek istemiyorum uzamasın diye. Oo, çok yaktın. Çok yaktın. Çok yaktın. Yapma. Kurban olayım bak. Çok yaktın. Kanka ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Bak <laughs> bir tane verdin. Moralimizi düzelttin ama bu kadar olmaz be gülüm. Hadi birkaç tane daha ver bak. 9'a deneyelim. Tamam 3 oldu. Hadi 5 tane verirsin ya. 5 tane çıkar. Tamam 6 <laughs> tane verirsin o zaman. 6 olur. 7 olsun abi o bak. Doyumsuzuz biz. 5 tane verdin 7 olsun. Yank mı yok? Tamam yan aktarayım, şunları da 8'e atayım öyle geleyim. Sonuncuyu da yaktı. 6 tane 8'imiz var. Buradan bir tane bile 9 alsak 2 won kârdayız. Hadi cennetin gözü bilezikleri yerden topladık ama onları da sayalım. 2 won temiz kârımız var. 9'la başlasaydık çok iyi olmaz mıydı be? Hadi bak bu 2 efsunlu 1000 EP'li çok iyi be. 2 efsunlu. Tamam. Tamam artık zarar marar hiçbir şey yok. Direkt sallıyorum. Direkt bir tane daha alırsak var ya deli kârdayız. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir tane daha ver. Hadi oğlum sonuncuyu ver be. Sonuncuyu ver be. Sonuncuyu ver be. Maalesef. 2 won kârdayız abi. Bunu var ya 3.5 won'a bile satabiliriz. 2 tane efsunu var. Gayet güzel. Şeytan Kulesi'nin arkasına geldim. Ben şöyle sürgünden yerden 38 ortalamalı bir zehir aldım. Almasaydım da silinip gidecekti. Aldığımız arkadaş da hakkını helal etsin, ne diyelim. Buna bir artı denemesi yapacağım. Bilezikten kalma itemler var. Biraz da neredeydi o? Bilinmeyen tılsımla şey aldım. Savaşçı sembolü aldım o kadar. Kutsama çektim bir de 50'li. Bakın sürgünden yerden item toplayarak bilezik denedik. Şamana gümüş okey falan açtık. Ne bileyim şimdi zehiri deniyoruz. Gayet karlı bir iş. Ben biraz uğraşacağım bununla. Artı 7 falan yapabilirsem 8'e deneme şansımız olursa beraber deneriz. Oo, bir tık hızlı artı 7 oldu. Hadi parşömenle bir 8 deneyelim. Maalesef demircimiz falan yok ama yapacak da bir şey yok. Artık ne kadar ilerletebilirsek.
Bir kutsamamız var zaten. 50'm giderse gider. Canımız sağ olsun. Bir kez daha artı 7 oldu. Hemen bir kez daha beraber 8 deneyelim. Maalesef olmadı. 7 gelecek mi? 7 geldi. O zaman 8 gelsin artık. Bu zehir zaten sanırım 8'e zor geçiyordu ya. Bu gerçekten 8'e zor geçen bir item. Baksanıza üst üste kaç kere 7 oldu. Düştü. Şöyle yanımıza kocaman dev bir arkadaş geldi. Yayında mısın diye sormuş. Yayında değilim ama kayıttayım dedim ben de. Kolay gelsin diyor. Sağ olsun. İtem basıyoruz kanka. Hadi senin şansına 7 olsun mu? Maalesef olmadı. Hadi 6 olsun bari bak senin şansına. Çok güzel. İtem basıyorsun herhalde buradaysan. Aynen kanka. Şöyle bir kez daha artı 7 yaptım. Artık 8 olmazsa daha da yapamayız gibi. Malzemede, kutsamada kalmadı. Maalesef 8 olmadı. 7 ol bari. 7 de olmadı. Yapacak bir şey yok. Arada bir gene böyle şansımızı deneriz. Aa 7 mi oldu lan? Kutsamayla atalım mı 8'e ya? Bak. Bak işte abi. Biliyorum bak. Şimdi bununla 9'a atarsam yanar mı bu? Bence geçer. Maalesef. Kutsamayla bir 8 daha ver. Yok yok tamam. Yapacak bir şey yok. Şansımızı denedik. Sağlık olsun. Piyasada bayağı bir yeşil şans kutusu var. Sanırım Nesne Market'e geldi. Ben de bir 5 tane aldım. Açmak istiyorum. Paramız kısıtlı. 16M var. Yeni eşya diyelim. Ne bu? Küçük ekleme. Bu bir işe yaramıyor. Ejderha Tanrısı saldırıyı da geçelim. Loncalar Sözleşmesi. Loncanın tüm becerilerini sıfırlamak için benim lonca ile işim yok şu anlık. 480k daha verebiliriz. Hadi bir 966k daha verebiliriz. Hızlandırıcıyı alalım. İkincisinden bundan bu arada tılsım veriyordu sanırım. Bir tılsım yakalayabilirsek gerçekten güzel olur. Yansıtmayı geri alma. Bu uygun bir şey miydi bilmiyorum ya. Bu hiçbir bilgim yok ama geçmek istiyorum bunu. Gök mavisi iksir. Bunu da geç abi. Şöyle madalya geçeceğim. Bir eme kadar geçmeye çalışacağım ya. Şeftali çiçeği şarabı. Bu da son olsun, hız iksiri. Bunu kabul edelim. Hemen üçüncüye geçelim. Hız iksiriyle başladık. Biraz şansımızı deneyelim. Büyülü bakır gerek yok. Bunları geç abi. Tılsıma biraz zorlamak istiyorum açıkçası. Geçit bileti bunu alırım. Bu kıymetli. Ticareti maalesef yokmuş. Bu neymiş? Pet sandığı. Bundan şey çıkıyor ya. Bunu isterseniz alalım. Bak hadi sizin için aldım. Bundan maymun, örümcek öyle bir şey çıkacak. Hah, maymun çıktı. Sağlık olsun. Tecrübe yüzüğü bir saatlik. Tecrübe yüzüğümüzü alırız. Önemli değil. Hadi bir tılsım ver. Yeni düzen kartı canavar yapmıyorum. Savunma gerek yok. Madalya bunda biraz daha gitmek istiyorum. Hadi bir madalya daha verdi. Sırlar yüzüğü 7 gün. Bu hesapta işime yaramaz. Bu da son olsun. Metin taşı hafif. Sağlık olsun. Şaman'da biriken okey kart setlerini de oynadım. Hepsinden gümüş aldık. Bronz almadık. Toplamda ne kadar gümüş okey sandığımız olmuş? 29 tane gümüş okey sandığımız olmuş. Lütfen artık bir yüzük istiyorum. Çok sıkıldım bu muhabbetten. Hesabı kasamıyoruz. Yani XP yüzüğü falan bitecek. Hesabı daha biz kasamadık. Hızlı bir şekilde açacağım. Bak bir tane yüzük istiyorum. Ulan bitti bile be. Çok mu hızlı açtık?
Kurban olduğum artık bir yüzük vereydim be. Vallahi vereydin artık. <laughs> Oho, sonuncudan. Çok iyi oldu bu. Gerçekten bir hafta kafamız rahat. Şamana da gerçekten lazımdı bu. Değerli korumuz az. Soylumuz az. Yontulmuş yontulmuş. Sonuncudan da yontulmuş abi. Ulan altyapı altyapı dedik. Dolduk taştık. Bir 10x bak, 10x %100 ihtimalle hepsi geçerse bir tane 10x deneyebiliyoruz sanırım. O da burada bizi yanıltsın. Oo geçti. Ender'e geçecek mi? Oo Ender'e de geçti. O zaman Antika'yı vermedi. Yok lan artık daha neler dedi. Yeşim'den bir şey var mı? Yok. Yakut zaten yok abi. Elmas da deneyebiliyormuşuz. Elmas da yok maalesef. Altyapımız oldu deyip geçelim, ne diyelim. Yüzüğü aldık. Pazar ayarlıyordum. Şöyle 777K'dan şeftali çiçekleri kurulmuş. Bunları da alalım. Hatta paramız varsa 13M var. Şu 2803 bunları da almak istiyorum. Zaten bir sayfa sonra 5-6M'lere çıkıyor. Ben pazara kaçtan atayım? 4.5-5'ten atarız ya. Ne yazmış arkadaş? Aleykümselam. Pazarı da düzenledim. Kısaca size de göstereyim fiyatlarını. Bileziği 3 won 59M'den attım. Satılır bu. Bu zırhı da kendimiz yapmıştık. Bu da 2 won 78M'den gider. Şunu 80M'e almıştık. Efsun getirememiştik. Aynı bu şekilde almıştık. Taşlı falan hatırlıyorsanız. 1 won 90M'den attım. Satılır. Bu da rahat satılır. Diğerleri de zaten sürgünden topladığımız çiçekler, mamalar falan. Burası satılırsa güzel bir tutarda para geçecek elimize. Aktif edelim. Saat de geç oldu. Şaman da sürgüne sokup uyuyalım artık. Bak daha çıkış yapmadan satıldı. 1 won 90M'den satıldı demek uygun bile koymuşuz. 80M almıştık. Sağlık olsun. Hesabı sürgüne getirdim. Yüzük bir nebze de olsa rahatlatmış bizi. Artık pot bitmez. Otomatik avda şu an. Kırmızı pot bitiyordu. Çok çabuk bitiyordu. 10 tane de balık aldım ama şimdi kullanmayacağım. Başında durduğumuz zaman kullanırız. Ziyan olsun istemiyorum. Artık bu hesap burada kasılsın. En azından 83-84'leri falan görmemiz lazım. Yani 90'a yavaş atacağız dedik de o kadar da değil. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Hemen pazarımıza bakalım. Birkaç kere düzenledim ben. Ne kadar satış olmuş? Şöyle 4 won 358 emlik satış olmuş. Bu parayı harcamayacağım bu arada. Artık biraz parayı tutmamız lazım. Devir tasarruf devri. Zırhımızın fiyatını 2 won 44 M'e çektim. Çiçekleri de şöyle 4.5'tan koydum. Bunlar da satılır herhalde. Şimdilik böyle kalsın. Güzel. Şaman da ne yapsın? 79.5 oldu. 80 olmak üzereyiz artık. Başında duruyorum. İtemleri topluyorum. Peti besliyorum. Sürgünde takılıyoruz. Bazen ejder altına gidiyorum. Bu bölümlük yapacak pek bir şeyimiz kalmadı. Dediğim gibi parayı artık harcamayacağız. Biriktireceğiz. Şamanı dizmemiz lazım. Bu bölümü burada sonlandıralım. İyi veya kötü tüm yorumlarınızı bekliyorum. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.